Aracımız Fiat otomatik vites benzinli Punto. Mevcutta konulan yağ Hakkın rahmetine kavuşmuş bir şekilde. Araçlarınızda yılda bir defa da olsa bir ustaya götürün, bir check-up yaptırın. Hastalandığınız zaman hastaneye gittiğinizde doktorlar affetmez. Buradaki olayımız şu. Araca uygun parçayı, orijinal olan yedek parçayı 3 lira pahalı, piyasada 2 lira aşağı deyip aramayın. Orijinal olarak üretici firma ne verdiyse onu kullanın. Sonucunda masrafları çok ağır bir şekilde oluyor. Robot değişime kadar gidebiliyor veya pompa motoru yanmaya kadar ilerleyebilir arkadaşlar. Ustam, ne düşünüyorsun bu konuda?
Zeytinyağı koymuşlar ustam bunu.
Zeytinyağı da pahalı ama artık zeytinyağından pahalı bir şeyler de koymuşlar. Olay burada, netice belli.